Arkadaşlar bugün sizlerle Granny oynuyoruz. Korku oyunu Granny oynayacağız. Oyun normalde karakteri hiç korkunç değil. O Granny bayıltmanın iki yolu var. Öldürmenin bir yolu var ama o öldürme yolu da bayağı bir zor. Çünkü bir bebek var. O bebeği oraya almak için. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyor. 5 gün var. Toplam 5 gün var. 5. güne kadar ölürseniz 5. günde sizi kendisi öldürüyor. Arkadaşlar size Granny göstereyim önce. Arkadaşlar Granny karakteri hiç korkunç olmayan bir karakter ama aniden karşınıza çıkınca oldukça korkunç. Evet arkadaşlar, geldi şu an. Evet arkadaşlar, o kapısı tam gözükmüyor.
Do you want to play hide and seek?
Dedi herhalde. Ne bileyim. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Evet arkadaşlar. Sessizce ne gidiyorum. Çünkü o kapıda bekliyor. Şimdi Granny hapsedeceğiz arkadaşlar. Az az geliyor. <laughs> Arkadaşlar öldürecek. Oh, ödüm koptu. Elimde bekliyor sapık.
Do you want to play hide and seek?
Tövbe. Oğlum bak seni öldürürüm ha. Ezan okunuyor burada. Bu sefer seni hapsedeceğim. Hayır, sakın oraya koyma. Bir. Geliyor, geliyor, geliyor. Arkadaşlar nefes nefese kaldım. Şimdi o vazo. Onu hapsetmemizin yolu o vazo. Şimdi gitsem acaba gelir mi ya? Hadi hadi. Hadi hadi. Tamam, Geliyor bak. Arkadaşlar. Şimdi hapis ettiğimiz yere gidiyoruz. Arkadaşlar korkuyorum yani. Tuzak kurdum. Evet arkadaşlar girdik, arabaya girdik. Bu arabanın da çalıştırmanın yolları var ama bayağı bir zor. Eğer bu videoya tam 12 like gelirse o arabayı çalıştırmak için elimden geleni yapacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, gidiyor şimdi, onu tuzak kuracağız. Tuzağımış başlasın. Gidiyor. Bunu buraya koyacağız. Burada hapsedeceğiz. Şuna basınca ölecek. İlk yaptım. Her seferinde daha çok korkarak yapıyorum. Şimdi bunu buraya hızlı atıyoruz. Buraya giriyoruz. O oraya giriyor. Bunu kapatıyoruz. Bunu açıyoruz ve ölüyor. Arkadaşlar Granny öldürüyoruz. Ölüyor arkadaşlar. Ölüyor. Düşüyor. Öldü. Evet arkadaşlar, ölüsü Granny öldürdük arkadaşlar. Bakın. Yalova'da ilk yaptık. Araştırdım, kimse bu taktiği yapmamış. Başladı. Eyvah. Evet ama kısa süreli öldü. 2 dakika sonra canlanıyor. Öldü. Evet arkadaşlar, hemen vakit geçmeden bir daha onu kapatacağım. Vazo nerede?
Arkadaşlar böyle eğlenceli videoların, böyle iş imkansız gibi gözüken, kimsenin bilmediği şeyleri yapmamamız için kanala abone olmayı unutmayın. Burayı da açmışlığım var. Sarı anahtar lazım buraya. Pompa, burada şey yapıyoruz, pompalar. Şimdi doğdu mu diye arkadaşlar bakıyoruz. Hemen bunu yine atıyoruz. Buraya gelip. Geliyor arkadaşlar. Yine geliyor. İkinci kez onu hapsedeceğim. İkinci kez öldürüyoruz arkadaşlar. Rekor kırdık. Geber. Daha yeni bana yumruk atmayı biliyordun lan. İçinden geçerim. Açayım mı? Aç, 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 aç. Yine öldü lan. Öldüsün lan. Hiç sevmiyorum şunu ya. Sopunu bana versene. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok da gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın, beğenin. Eğer bu videoya 12 tane like gelirse size Granny'yi silahla vuracağım arkadaşlar. Aa, doğru. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.